Arkadaşlar hepinize merhaba. Parabolün 8. videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoda parabolde simetri ekseninden bahsedeceğim. Arkadaşlar maalesef parabolde simetri ekseni öğrencilerin çoğu isim olarak biliyor. Yani simetri ekseni ne? İşte parabolün R'si diyor mesela. X eşittir R simetri ekseni. Evet doğru. X eşittir R simetri ekseni. Ama bunun işlevini sorularda tam olarak kullanamıyorlar. Şimdi bundan biraz bahsedeceğim. Arkadaşlar dediğimiz gibi burası bakın parabolün ne? Tepe noktasının apsisi genelde R harfiyle gösteriyoruz. Burası da tepe noktasının neyi? Ordinatı. Burada hem R'nin hem K'nın bir özelliği var. R arkadaşlar parabolün neyi? Simetri ekseni. Evet, X eşittir R bu parabolün arkadaşlar neymiş? Simetri ekseni. Size simetri ekseni nedir diye sorduğunda neyi bulacakmışsınız? X eşittir R'yi bulacaksınız. Yani R'yi ne buldunuz? 2. X eşittir 2 diye söyleyeceksiniz arkadaşlar. Ya da R'yi ne buldunuz? Eksi 3. X eşittir eksi 3 bu parabolün simetri ekseni diyeceksiniz. K'da arkadaşlar bu videoda K'dan bahsetmeyeceğiz. K'da arkadaşlar parabolün en küçük ya da en büyük değeridir. Mesela bu parabolün kolları yukarıya doğru bakıyor. Bakın K bu parabolün en altındaki noktadır. Dolayısıyla K en küçük değerdir. Şimdi onunla ilgili başka videoda konuşuruz. Şimdi biz burada simetri ekseninden konuşacağız arkadaşlar. Arkadaşlar simetri eksenini en iyi ikizkenar üçgenin yüksekliğiyle kıyaslayabilirsiniz. Bakın ikizkenar üçgende yükseklik neyse parabolde de simetri ekseni o arkadaşlar. Yani bildiğiniz sanki bu parabolün simetri ekseni ikizkenar üçgenin yüksekliği gibi düşebilirsiniz. Şimdi ikizkenar üçgende yükseklik neydi arkadaşlar? Aynı zamanda açıortaydı. Aynı zamanda neydi arkadaşlar? Kenar ortaydı. Yani şu sağdaki üçgenle soldaki üçgen birbirinin aynısı. Yani burada ikizkenar üçgen için konuşursak o AH yükseklik şu yüksekliğe göre arkadaşlar bu üçgen simetrik. Yani ne demek simetrik? Şimdi atıyorum şuradan şöyle yaptığımızda mesela buradan bir birim çıktığımızda buradan da bir birim çıktığımızda işte buradan geldiğimiz mesafe m ise buradan geldiğimiz mesafede ne olacak arkadaşlar? M olacak. Atıyorum şöyle yukarıya doğru çıktık. Buradan da yine aynı noktaya gelirsek arkadaşlar bu mesafe n ise bu mesafe ne olacak? N olacak. Şimdi parabol üzerinde bakın şöyle çizgiler çektiğinizde arkadaşlar şöyle çizgiler çektiğinizde parabolde birbirine eşit olan bakın kesin iki nokta vardır. Bunun tek istisnası nedir arkadaşlar biliyor musunuz? Şu K'dan çekerseniz sadece eşit olan bir nokta gelir. Bunun dışında mesela arkadaşlar şurası x1 diyelim. Buraya ne diyelim? X2 diyelim. Bakın x1'in değeri ile x2 değeri eşit. Benzer şekilde bakın şuraya x3 dedim. Buraya da ne dedim? X4 dedim. X3 ile x4'ün değeri de birbirine eşit. Benzer şekilde şuraya ne diyelim? X5 diyelim. Buraya ne diyelim arkadaşlar? X6 diyelim. Bunların değeri de gördüğünüz gibi birbirine ne? Eşit. İşte bu mesela şu rengi değiştireyim. Bakın x1 ile x2'ye odaklanalım. X1 ile x2 birbirine eşit. Fx1 fx2 eşit. Benzer şekilde x3 x4 birbirine yine ne eşit. Benzer şekilde x5 ile x6 değerleri birbirine ne arkadaşlar? Eşit. Şimdi işte bunların tam orta noktası arkadaşlar R. Bunların tam orta noktası R. Yani simetri ekseni Bildiğiniz parabolü iki eşit parçaya bölüyor. Mesela şöyle çektik. Mesela buraya 1 dedi. Buraya 7 dedi. Şimdi sayı doğrusu üzerinde iki tane sayının ortasındaki sayıyı nasıl bulursunuz? Bunları toplayıp 2'ye böleceksiniz arkadaşlar. Mesela 1 ile 7'yi toplayın. 8, 2'ye bölün 4. İşte arkadaşlar bu parabolün R'si 4 diyeceksiniz. Şimdi R'yi birazcık bunu düzelteyim. R'yi birazcık sağa çekeyim. Şimdi burası ne arkadaşlar? Bu parabolün R'si neymiş? 4'müş. Gerçekten dikkatli bakarsanız arkadaşlar, şuradan çizgiyi çektiğimizde bu ikizkenar üçgenin yüksekliği gibi oldu. Şimdi bakın 1'den 4'e şurası kaç birim arkadaşlar? 3 birim. 4'ten 7'ye burası kaç birim arkadaşlar? 4'ten 7'ye burası da yine kaç birim gördüğünüz gibi 3 birim. Yani bunu sadece eksenleri kestiği nokta olarak düşünmeyelim. Mesela burada da birazcık daha konuşalım. Şimdi bunun R'si arkadaşlar bu eksi 1 ile 3'ün tam orta noktası. Toplayın 2'ye bölün. Toplayın 2'ye bölün. Eksi 1 3'ü toplarsanız ne? 2. 2'ye böldünüz. Burası neymiş arkadaşlar? 1. 1 bu parabolün simetri ekseni. Gerçekten bakın şu mesafe 2 birim. 1'den 3 olan şu mesafede kaç birim arkadaşlar? 2 birim. Şimdi bunu sadece eksenleri kestiği nokta olarak düşünmeyelim. Mesela 1'den sola doğru 3 birim gidiyorum. Bakın dikkat. 1'den sola doğru 3 birim gittim. 1'den sola doğru 3 birim gidersem ne gelecek arkadaşlar? Eksi 2 gelecek. Şimdi 1'den sağa doğru 3 birim gidersem burası kaç olacak arkadaşlar? Burası kaç olacak? 4 olacak. Ve bu iki değer birbirine ne olacak arkadaşlar? Eşit olacak. Benzer şekilde şimdi 1'den sola doğru arkadaşlar kaç birim gittim? Mesela 6 birim gittim. 1'den sola doğru 6 birim gidiyorum arkadaşlar. 6 birim gidersek 1'in sol tarafına 6 birim gittim. Bakın burası ne olacak? Eksi 6, pardon. 6 birim gidersem ne olacak? Eksi 5 olacak burası. Şimdi 1'den sağa doğru da 6 birim gidiyorum arkadaşlar. Sağa doğru 6 birim gidersem burası kaç olacak arkadaşlar? 7. Şimdi gördüğünüz gibi bu iki değer yine birbirine ne olacakmış arkadaşlar? Eşit olacakmış. Şimdi bakın eksi 1 ile 3'ü toplayın. 2'ye bölün. Ne bulacaksınız arkadaşlar? 1 bulacaksınız. Benzer şekilde bakın eksi 2 ile 4'ü toplayın. Bunu da 2'ye bölerseniz yine ne bulacaksınız arkadaşlar? 1 bulacaksınız. Benzer şekilde eksi 5 ile 7'yi toplayın. 2'ye bölün ne bulacaksınız arkadaşlar? 1 bulacaksınız. Şimdi umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Simetri ekseni parabolü iki eşit parçaya bölüyor. Şimdi bunu sorularda nasıl kullanacağız? Bakın simetri ekseni x eşit 2 olan diyor. Fx parabolü diyor için diyor. Şöyle bir eşitlik vermiş arkadaşlar. Şimdi buna göre diyor m'in alacağı değerler toplamını bulalım diyor. Şimdi arkadaşlar birincisi refleks olarak şunu yazabilirsiniz. Yani zaten bu buna eşitse o zaman şu parantez içleri eşit olabilir. 3m eksi 7 diyorum. Bunun ikisi birbirine eşit. Buradan 3m eksi 2m oldu. Eksi 7 de sağa atarsanız eksi 3 artı 7 olacak. Dolayısıyla m'yi ne bulacağız arkadaşlar? M 4. Zaten bu ilk düşünmeniz gereken şey. Yani burada parabol desin demesin. Fonksiyon kuralından bunu, fonksiyonda değer olmadan bunu düşünmeniz lazım. Şimdi simetri ekseni nasıl kullanacağız arkadaşlar? Simetri ekseni nasıl kullanacağız? Şimdi bakın yukarıdaki soruya tekrar dönelim. Şimdi yukarıdaki soruda eşitlikleri yazalım arkadaşlar. Bakın f eksi 1 eşittir kaç? F3. Benzer şekilde gördüğünüz gibi f eksi 2 neye eşit arkadaşlar?
F4 eşit. Benzer şekilde ne eşit? F eksi 5 ne eşit arkadaşlar? Yukarıdaki soruda F7 eşit. Şimdi bakın parabol üzerinde böyle iki eşitlikler gördüğünüz zaman size R'yi adam aslında söylüyor. Yani adam R'yi size gidip de bunun R'si 1 demesine gerek yok. Şimdi bakın şu içerideki sayıları eksi 1 ile 3'ü toplayın. Eksi 1 artı 3 bölü 2 neye eşit olacak? 1'e eşit olacak. Benzer şekilde eksi 2 artı 4 bölü 2 neye eşit olacak arkadaşlar? 1'e eşit olacak. Benzer şekilde eksi 5 artı 7 bölü 2 neye eşit olacak? 1'e eşit olacak. Yani parabol üzerinde böyle eşit iki tane apsis varsa bunların aritmetik ortalaması kesinlikle R'yi verir arkadaşlar. Bakın yukarıdaki parabolün R'si kaçtı? 1. Bakın burada da diyor ki bunun ikisi birbirine eşitmiş ve simetri ekseni x eşit 2 diye söylemiş. Yani R'si 2. O zaman ben şimdi 2m eksi 3 ile 3m eksi 7'yi toplayıp 2'ye böldüğümde neyi bulacağım? R'yi bulacağım. Bunu da düzenlersem bakın burası 5m eksi 12 yapar. Eşittir 4 yapar. 5m neye eşit arkadaşlar? 16'ya eşit. İşte m'nin diğer değeri. M'nin diğer değeri de 16 bölü kaç arkadaşlar? 5. Bunları toplayalım demişiz. 4 ile 16 bölü 5'i toplayacağız. 5 kere 4 20. 36 bölü kaç diyeceğiz arkadaşlar? 5. Simetri doğrusu 2x artı 6 eşit 0 olduğuna göre diyor. M kaçtır diyor. Arkadaşlar buradan 2x eşittir eksi 6 diyeceksiniz. X eşittir kaç? Eksi 3. Simetri doğrusu ya da simetri eksenidir. Yani size adam R'yi söylemiş. R kaç eşitmiş arkadaşlar? Eksi 3 eşit. R'yi de nasıl buluyoruz? R'yi de eksi b bölü 2a formülüyle buluyoruz. Arkadaşlar bu parabolün 8. videosu. Daha önce 7 tane video yükledim. Hatta bir tane zor soru tipleri var parabolden. Yani bu aslında parabolde 9. video oluyor. Bu videoları 11. sınıf oynatma listesinden, AYT oynatma listesinden bulup izleyebilirsiniz. Orada parabolün R'si nasıl bulunuyor, işte K'sı nasıl bulunuyor. Daha önce bu videoları anlattım. Ben burada sadece simetri ekseniyle ilgili bazı soru tipleri göstereceğim. Şimdi R'nin formülü eksi B bölü 2 arkadaşlar. Buradaki B x'in katsayısı. Onu eksiyle çarparsak ne olacak? M eksi 3 olacak. Çünkü önünde de eksi var. 2A da 4. R'miz kaçtı arkadaşlar? Eksi 3'tü. Eşittir eksi 3 diyorum. Buradan bakın m eksi 3 ne eşit olacak arkadaşlar? Eksi 12'ye. Aklınız karşı m ne eşitleyeceksiniz? Eksi 9'a. M kaçtır? Eksi 9. Şimdi bakın burada yine şimdi simetri ekseni biraz gizlemişiz. Diyor ki parabol üzerinde diyor AB paralel OX ekseni olacak şekilde diyor. AB kirişleri çiziliyor. AB kirişlerin orta noktaların geometrik yerinin denklemi. Şimdi arkadaşlar bir tane parabol çizelim. Yani uydurma bir parabol çizelim. Biraz düzgün çizeyim. Şöyle çektik. Şimdi bir tane parabolümüz var arkadaşlar. Şöyle parabolümüzü de şöyle yapalım. Bakın bu R'si 3. Ona dikkat edelim. Şöyle parabolü çizdik. Bu y eşittir fx parabolü olsun. Şimdi bize söylediği şu arkadaşlar. Bakın x eksenine diyor ki parabolü üzerinde diyor. A, B, O, X ekseninde kirişler çiziyormuşuz arkadaşlar. Parabol üzerinde şöyle şu şekilde kirişler elde ediyormuşuz arkadaşlar. Mesela şöyle A, B kirişi. İşte bu şekilde bir sürü A, B kirişi çizebiliriz yani.
Bu şekilde çiziyor. İşte bu kirişlerin diyor orta noktaların geometrik yer denklemi diyor arkadaşlar. Şimdi biraz önce yukarıda gördük arkadaşlar. Bunların orta noktası neyi veriyordu daima? Neyi veriyordu? R'yi veriyordu. Zaten bu parabolün R'si gözüküyor. R eksi B bölü 2A dersek bakın eksi B bölü 2A. X'in katsayısı eksi 6. Eksiyle çarptın 6. 6 bölü 2 ne arkadaşlar? 3. İşte bakın şöyle bir sürü bakın kiriş çizebilirim. İşte bunların tam orta noktası arkadaşlar bize R'yi verecek. R'yi de kaç bulduk? 3 bulduk. Size adam bunu soruyor. Orta noktalarının geometrik yer denklemi diyor. Aslında size simetri ekseni soruyor. X eşittir 3 doğrusu diyeceksiniz. Gerçekten x eşittir 3 doğrusu bu kirişlerin orta noktası oluyor daima bakın. Parabol olduğu için sağ taraf sol taraf hep ne olacaktı? Birbirine eşit olacaktı şöyle. Ya da bu parça bu parça eşit ya da bu parça bu parça eşit. Bu orta noktalarının geometrik yer denklemi şu mavi doğru. Mavi doğru da ne doğrusu? R eşittir 3 doğrusu. Yani x eşittir ne doğrusu diyeceğiz arkadaşlar? 3 doğrusu diyeceğiz. Devam edelim. Yine arkadaşlar direkt şey kullanacağız ne? Simetri ekseni kullanacağınız soru. Parabolün denklemini vermişiz. Bakın x kare eksi 6x artı m eksi 1 diyor. A, B 4 diyor. Şimdi arkadaşlar bunun r'si gözüküyor bakın yine. R eksi b bölü 2a dersek 6 bölü 2'den r'miz kaç? 3 arkadaşlar. R3. Şuraya 3 yazdık. Şimdi bakın AB uzunluğu kaçmış arkadaşlar? 4. Mesela burada şunu yapmayın. Ne? İşte ikinci derece denklemde burada arkadaşlar şimdi kafada çok karıştırmak istemiyorum. Burası x1 x2 arkadaşlar. Parabolün x ekseni kestiği noktalar parabolün kökleridir. Yani bu ikinci derece denklemin kökleri. Kökler farkının mutlak formülü var. O da şu. Kök delta bölü a'nın mutlağı. Bunu kesinlikle kullanmanıza gerek yok. Simetri ekseni. Bunu siliyorsunuz. Bunu ikinci derece denklemde kullanın arkadaşlar. Şimdi şurayı sildik. Burayı sildik. Fazla sildim. Burada R'den bu soruyu çözebiliriz arkadaşlar. Şimdi R3 bulduk. R3 AB 4 birimse arkadaşlar bakın şu mesafe 4 birimmiş. Ben şimdi R neydi? Bunu iki eşit parça bölüyorum. Sağ tarafa doğru 2 gideceğim. Bakın burası 3. Şu 3'ü düzelteyim. Burası 3. Bu AB 2 2 paylaşacağız arkadaşlar. Yani 3'ün sağ tarafına 2 birim gideceksiniz. Sol tarafına da 2 birim gideceksiniz. 3'ün sol tarafına 2 birim giderseniz burası ne olacak? 1. Sağ tarafına 2 birim giderseniz burası ne olacak? 5. Bundan sonra arkadaşlar iki tane yol var M'yi bulmak için. A noktasının koordinatları 1'e 0. B noktasının koordinatları da 5'e 0. 1, 0 ve 5, 0 noktaları parabolün üzerindeki iki nokta olduğu için bunları x ve y yerine yazdığınızda parabolün denklemini ne yapacak? Sağlayacak. Oradan M'yi bulabilirsiniz. Bir önce konuştuk bakın 1 ile 5 bu parabolün neydi arkadaşlar? Kökleriydi. Yani şimdi ikinci derece denklemde muhtemelen biliyorsunuz x1 çarpı x2 kökler çarpımı c bölü a formülüyle bulunur. O zaman 1 ile 5'i çarparsak c bölü a diyeceğiz. C'de bakın bu. M eksi 1 bölü 1 diyeceğiz. Dolayısıyla bakın buradan m eksi 1 neye eşit olacak? 5'e ve m'yi ne bulacağız arkadaşlar? 6. M kaçtır? 6.
Yine R'yi kullanacağımız bir soru bakın. Kesin, kesin karşınıza çıkacak bu soru. Şimdi yine M'yi soruyor bakın. Parabolün denklemini vermiş. Şimdi refleks olarak R'yi bulalım arkadaşlar. Bunun R'si 2. Nasıl 2? Yukarıdan bakın R eksi B bölü 2 A diyeceğim. 4 bölü 2'den R'miz kaç? 2. Bunu cebimize kattık. Şimdi AO 5 tane AO OB eşitmiş. Buraya K dememişim. O K neyse buraya K dedik. K'nın parabolün K'sı ile alakası yok arkadaşlar. Burası 5K. Şimdi şuraya K dedim. Bakın şu mesafe K arkadaşlar. Şu OB yani şu mesafede kaç K? 5K. Şimdi toplam bakın AB toplam kaç K oldu arkadaşlar? 6K oldu. Şimdi simetri ekseni ne yapacak? Bu 6K'yı tam eşit paylaşacak. Yani bu 6K'yı 3K 3K diye paylaştıracağız. Şimdi şunun rengini değiştireyim. Bakın 3K 3K paylaşacağız. O zaman şu mesafe neye eşit olacak arkadaşlar? 2K eşit olacak. Çünkü bakın simetri eksene kadar toplam kaç K oldu? 3K oldu. Bunun sağ tarafı da toplam kaç K olacak? 3K olacak. Bakın o 5K'yı 2K 3K diye paylaştırdım. Niye? Şu doğru. Şu doğru yani bu doğru. Simetri ekseni parabolü ne yapacaktı? Tam ortadan 2'ye bölecekti. O yüzden 3K 3K dedim. Şurada K birimi olduğu için buraya ne kaldı? 2K kaldı. Bakın 2K'nın neye eşit olduğu gözüktü. 2K neye eşit arkadaşlar? 2 eşit. Dolayısıyla buradan K ne diyebiliriz? 1 diyebiliriz. Niye 2K 2 eşit? Bakın şuraya bakar mısınız? Şurası toplam 2K. 2K 2 eşit dedik. K'yı ne bulduk? 1. K1 ise o zaman A noktasının apsisi eksi 1. B noktasının apsisi de 2K 3K daha 5K'ydı. Burası ne olacak arkadaşlar? 5. Yine kökler çarpımı arkadaşlar. Eksi 1 ile 5 kök. Bunları çarparsak ve C bölü A yani m eksi 3 bölü 1 dersek. Buradan m eksi 3 ne eşit olacak arkadaşlar? Eksi 5 eşit olacak. Ve m'yi ne bulacağız? Gördüğünüz gibi eksi 2 bulacağız. Şimdi geldik buna. Şekildeki parabolün denklemini yazalım. Şimdi arkadaşlar bakın buranın tepe noktası olduğunu merak etmeyin. Kitaplarda söyler. Şimdi şurası toplam kaç birim arkadaşlar? 3 birim. Sağ taraf sol taraf eşit olacaktı. Burası 3 birimse sağ tarafta 3 birim gideceğiz. 2'nin üzerine 3 eklerseniz burası kaç olacak? 5. Muhtemelen biliyorsunuz. Bilmiyorsanız ben hatırlatayım. Eğer parabolün x ekseni kestiği noktaları x1 ve x2 biliyorsak denklemi şöyle arkadaşlar. A çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2 formülünü kullanacaksınız. O zaman burada x ekseni kestiği noktalar gözüküyor. Bakın x1 eksi 1, x2 de ne? 5. O zaman denklemimiz a çarpı x artı 1 çarpı x eksi 5 oldu. Bunlar dışındaki nokta şurası. Bakın buraya A noktası diyelim. A noktasının koordinatları arkadaşlar. A noktasının koordinatları 0 eksi 1. Bu parabolü ne yapar arkadaşlar? Sağlar. O zaman y'ye eksi 1 yazıyorum. X'e ne vereceğim? 0 vereceğim. 0 verirseniz bakın burası 1. Burası kaç olacak? Eksi 5. İşte size cevap. A eşittir ne diyeceksiniz arkadaşlar? 1 bölü 5. Parabolün denklemini bulduk. A yerine 1 bölü 5 yazıyorsunuz. 1 bölü 5 çarpı x artı 1 çarpı x eksi 5. Kitaplarda şurayı dağıtabilir arkadaşlar. Orayı siz dağıtırsınız.
Yine parabolün grafiği verilmiştir. Şimdi mesela burada gidip denklemi yazıp da bu taralı alanı bulalım diye sormuşuz. Denklemi yazıp da taralı alanı uzun uzun bulmanıza gerek yok arkadaşlar. Eğer simetri eksen olayını kavramışsanız bu soruyu hiç denklemsiz çözersiniz. Zaten dikdörtgeni dışarıya çıkartırsak arkadaşlar dikdörtgeni zaten bu kısa kenar ya da işte bu kenarı gözüküyor. Bakın burası 4 birim arkadaşlar. Şimdi bakın dikkat. Şimdi simetrikti bakın simetrikti. Şu çizgiyi çektiğimde arkadaşlar bakın şu çizgiyi çektiğimde şu noktayla şu noktanın y'si aynı. Ordinatı eşit. Bakın ikisinde ne? Bu kırmızı noktanın ordinatı ne arkadaşlar? Eksi 4. Şimdi bakın buradan kaç birim geldik arkadaşlar? 1 birim geldik. Bakın eksi 1'den 0'a kaç birim geldiniz? 1 birim geldiniz. Burada 1 birim olmalı arkadaşlar. Bakın burası 1 birimse burası da ne olmalı? 1 birim olmalı. O zaman 7'den 1 birim gelirseniz burası kaç olacak? 6. Dolayısıyla burası da 6 oldu. 6 kere 4 alan ne arkadaşlar? 24 birim kare. <clears throat> Çünkü toplayın 2'ye bölün arkadaşlar. Bakın eksi 1 ile 7'yi toplayın 2'ye bölün. Kaç yapacak? Bunun R'si kaç yapacak? 3 yapacak. R'si kaç yapacak? 3 yapacak. Şimdi f eksi 1 neye eşitti? F eksi 1 F7'ye eşit. Bakın şunun ikisini toplayıp 2'ye böldüğümüzde ne olacak arkadaşlar? 3 olacak. Burada bakın F0'da aldığı değer. F0'da aldığı değer kaç arkadaşlar? Eksi 4. F6'da aldığı değer de yine gördüğünüz gibi ne eşit? Eksi 4'e eşit. Bunları bakın toplayıp 2'ye bölerseniz ne bulacaksınız? Yine 3 bulacaksınız. O yüzden buradan bakın buradan kaç birim geldim? 1 birim geldim. Buradan da 1 birim geleceğim ve eksi 4 ikisi ne olacak? Eşit olacak. Direkt oraya 6 diyebilirsiniz. Yani bu soruda denklemi yazmanıza gerek yok. Denklemi yazsanız çıkar mı? Çıkar soruyu. Sadece uzatmış olursunuz. Devam ediyoruz. Yine bakın 1940 çarpı x eksi 2021 x eksi 2023 demişiz. Parabolün en küçük değeri nedir diye sormuşuz. Arkadaşlar parabolün en küçük en büyük değerini sorduğunda neyi bulacaksınız arkadaşlar? Parabolün k'sını bulacaksınız. Şimdi tepe noktası r virgül k idi. En küçük en büyük değer işte burada bulacağımız şu k arkadaşlar bu parabolün en küçük değeri. Niye en küçük değeri? Çünkü bu parabolün kolları nereye bakıyor? Yukarıya bakıyor. Kolları yukarıya bakan bir parabolün neyi vardır? En küçük değeri vardır. Şimdi bunu gidip de tabii k için önce neyi bulmamız lazım arkadaşlar? R'yi bulmamız lazım. Bulduğumuz R'yi yerine yazarsak neyi bulacağız? K'yı bulacağız. Şimdi arkadaşlar burada gidip 2 saat bunu açıp da tabii ki R'yi bulmayacağız. Şimdi bu parabol eşittir 0 derseniz bakın kökler gözükecek arkadaşlar. Bu parabolün kökleri buradan 0 eşitlerseniz birinci kök 2021 gelir arkadaşlar. Diğer kök de 2000 ne gelecek arkadaşlar? 23 gelecek. Şöyle bir parabol arkadaşlar çizdim. 2021, 2023. İşte şurası arkadaşlar. Şurası arkadaşlar K. Şimdi K'yı nasıl bulacağız? Şimdi bakın bunun ikisinin orta noktası bize neyi verecekti? R'yi verecekti. Bakın 2021 ile 2023'ü toplayıp 2'ye bölerseniz arkadaşlar ne bulacaksınız? 2022 bulacaksınız. Ya da abartmaya gerek yok. Zaten burası toplam kaç birim? 2 birim. 1 1 paylaştıracağız. 2021'e 1 eklerseniz R'miz gördüğünüz gibi kaç arkadaşlar? 2022. Şimdi K'yı bulmak için bulduğumuz R yerine yazıyorum. 1940 çarpı 2022 yazarsam birinci çarpan 1 olacak. X yerine 2022 yazarsam ikinci çarpan da ne olacak arkadaşlar? Eksi 1. İşte size cevap K eksi 1940 diyeceksiniz arkadaşlar.
Bir önceki çözdüğüm soruya benzer soru arkadaşlar. Bir önceki çözdüğüm soruya benzer soru. Yine bakın 5 tane AO demiş, 3 tane OB demiş. Bunun R'sini biz biliyoruz arkadaşlar. Bunun R'si gördüğünüz gibi R eksi B bölü 2A dersek eksi 4 bölü eksi 2'den R'miz kaç arkadaşlar? 2. Şimdi R'miz 2. Şimdi şunu kullanacağız. Bu R işte bunu iki eşit parçaya bölecek. Bakın burası malum 3 kat. Buraya ne diyeceğiz? 5 kat diyeceğiz. Yani şu parça 3 katmış. Şu parçanın hepsi arkadaşlar kaç kat? 5 kat. Şu çizdiğim parça kaç kat arkadaşlar? 5 kat, yani OB 5 kat. Toplayın 8 kat. Şimdi 2'ye bölün, 4 kat 4 kat paylaştıracaksınız. Zaten sol taraf neydi arkadaşlar? 3 kattı. O zaman 4 4 paylaştıracaksak şu mesafe kat olur. Bu mesafe ne olacak arkadaşlar? 4 kat. Şimdi bakın K gözüktü arkadaşlar. K şurası 2 değil mi? Şurası 2 değil mi? R 2 değil mi? O zaman K ne diyeceğiz? 2 diyeceğiz. K 2 ise sol tarafa doğru 3K gideceğiz. O zaman burası ne olacak? Eksi 6. K2 ise sağ tarafa doğru 5K gideceğiz. O zaman B noktasının apsisi ne arkadaşlar? 10. Bunlar neydi? Kök. Kökler çarpımı eksi 6 çarpı 10 eşittir kökler çarpımı 2m eksi 4 bölü ne diyeceğiz arkadaşlar? Eksi 1 diyeceğiz. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsanız 2m eksi 4 neye eşitleyeceksiniz? 60. At karşıya 64 bölü 2'ye 32 diyeceksiniz arkadaşlar. Bunu arkadaşlar en son kökler çarpımından da yapmadan şöyle de bulabilirdik. Yani ben tabii kökler çarpımı öneriyorum size. 10'a 0 bu parabolün üzerinde bir nokta 10'a 0 parabol denklemini sağlar. X yerine 10 yazıp 0 eşitlerseniz yine m'yi bulursunuz arkadaşlar. Arkadaşlar 10. soruyla devam ediyoruz. Fx parabol için diyor f3 eşittir f7 diyor. Eşitliği sağlanmaktadır diyor. Size de aşağıda böyle garip bir oran sormuş. Şimdi arkadaşlar parabol üzerindeki iki nokta tepe noktası hariç hep eşit olabilir dedik bakın. Eşit, yani eşit olan bir sürü nokta çizebiliriz. Mesela şöyle çizgiyi çektiğinizde gördüğünüz gibi şu noktayla şu noktanın ordinatları eşit. Bunların orta noktası da bize R'yi verecek. Mesela bu parabolün R'si kaçtı? 2 idi. Bunları toplayıp 2'ye böldüğünüzde x eksenindeki noktaları, apsisleri toplayıp 2'ye böldüğümüzde R'yi bulacağız. Şimdi sorumuza dönelim. Bakın F3 F7 eşitse arkadaşlar bu parabolün R'si toplayın 2'ye bölün 3 artı 7 bölü ne diyeceğiz arkadaşlar? 2'ye diyeceğiz. Bu parabolün R'si arkadaşlar 5. Bu parabolün R'si 5 ise arkadaşlar şunları yazabilirsiniz artık. Yani bu parabol için kesinlikle F2 F8 eşittir arkadaşlar. Çünkü yine 2 ile 8 toplayıp 2'ye bölün 5 bulacaksınız. Benzer şekilde mesela F-1 de arkadaşlar F11 eşittir. Toplayıp 2'ye böldüğünüzde 5 bulacak şekildeki bütün noktaları, ya daha doğrusu şunların toplamı ne yapıyor? Bak 10 yapıyor. Bu R'nin 2 katı. Bunların toplamı ne yapıyor? 10 yapıyor. Bunların toplamı ne yapıyor? 10 yapıyor. Bunda hep R'nin kaç katı olacak? 2 katı olacak. Muhtemelen bu soruda da arkadaşlar eşit gelecek. Bakın şimdi kök 3 artı 1'i ve 9 eksi kök 3 toplarsanız kaç yapacak? Kök 3'ler birbirini götürdü. 10 yaptı. Bunun ikisi birbirine eşit arkadaşlar. Yani burada kök 3 eksi, kök 3 artı 1 eşittir f 9 eksi kök 3 diyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bakın yine bunları toplayın kaç yaptı? 10. Benzer şekilde bakın şunun ikisini toplarsak arkadaşlar kök 2'ler gitti. 8 2 daha ne yaptı? 10. O zaman ben 2 eksi kök 2 eşittir f Kök 2 artı 8 diyebilirim. Bakın burayı toplarsak yine kaç yapacak? 10 yapacak. Yani R'nin 2 katı. O zaman yukarıdaki buna A dersek burası da A olacak. Buraya B dersek bu da B olacak. Dolayısıyla bize A artı B bölü A artı B soruyor. Oran ne diyeceksiniz arkadaşlar? 1 diyeceksiniz. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.